Kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olarak ve videolarıma beğeni atarak bana destek olabilirsiniz. Günlük burç yorumlarımı her gün saat 16.00'da izleyebilirsiniz. Bugünkü videomda 12 burca ait 10 Haziran 2022 yorumum yer alacaktır. Keyifli seyirler ve dinlemeler, sağlıklı ve mutlu günler dilerim. Astrolojide birinci sırada yer alan burcumuz Koç ile başlıyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, yaşamsal konulara karşı olan yaklaşımlarınızın büyük ölçüde değişim gösterme ihtimali var. Kendinize olan güveninizin artış gösterebileceği bir sürece giriyorsunuz. Hayatı daha yaşanabilir kılmak adına girişimlerde bulunacaksınız. Üstesinden gelemeyeceğiniz veya sizi zorlayabilecek etkilerle karşılaşmayacağınız bir gün. Sahip olduğunuz güçten dilediğiniz gibi yarar sağlama şansınız var. Bugün çevrende gerçekleşen durumların seni fazlasıyla etkileyeceği bir gün olabilir. Özellikle kariyer anlamında grup çalışmalarında bulunman gerekebilir. Bu durum iş arkadaşlarının çalışma disiplininden etkilenmene neden olacaktır. Bu sebeple ortak bir yol planlamalı ve sistematik çalışmaya odaklanmalısın. Ayrıca aşk hayatın ile ilgili beklemediğin koşullar içinde kalabilirsin. İçinde bulunduğun koşullar, yüzleşmen gereken bazı konuları beraberinde getirebilir. Sana tavsiyem cesur davranman ve düşüncelerin konusunda açık olman olacaktır. Koç burcu, aşk yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, kendinizi daha rahat ifade ettiğinizi düşünmeye başlıyorsunuz. Aşkla büyümek ve aşkla coşmanın yollarını arayacaksınız. Birlikteliğinize olan yaklaşımlarınız tam olarak bir çocuk edasıyla. İlişkinizdeki hiçbir zorluğu kafanıza takmak istemeyeceksiniz. Rahat, huzurlu ve mutlu hissedebileceğiniz bir gün. Koç burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, kısa yoldan başarıya ulaşmak isteyecek ve bu doğrultuda adım atmaktan kaçınmayacaksınız. Kişisel girişimleriniz bir yana, ortaklaşa girişimlere de hazırlıklı olmanız gereken bir sürece giriyorsunuz. Ayrıca, bugün içerisinde mesleki alışkanlıklarınızı da değiştirmeye başlayabilirsiniz. Bugün, ihtiyacınız olanlar için para harcarken biraz daha dikkatli olmaya çalışmalısınız. Kişisel girişimlerinize hız kazandırmak isteyebileceğiniz bir güne giriyorsunuz. Planlı hareket etmeyi başardığınız takdirde herhangi bir sorun yaşamayacaksınız. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide ikinci sırada yer alan burcumuz Boğa ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün sahip olduğunuz enerjileri denge ve denetim içerisinde tutmaya çalışmalısınız. Spontan tepkilerde bulunmaktan ziyade, nerede ne yaptığınızı bilerek hareket etmelisiniz.
Kişisel sabırsızlığınızdan dolayı gün içerisinde olur olmadık hatalar yapabilirsiniz. Kendinizi baskı altından çıkarmak isterken her şeyi daha da zorlaştırma ihtimaliniz var. Ayrıca, aşırı hareketli olabileceğiniz bugün içerisinde sakarlıklara da neden olabilirsiniz. Bugün ailevi konuların gündeme geldiği bir gün olabilir. Aile bireylerinin beklentileri karşısında zorlanabilir ve sonucunda çeşitli tartışmalar yaşayabilirsin. Sana tavsiyem kendi isteklerini ve beklentilerini öncelikli tutman olacaktır. Ayrıca kafandaki girişimleri gerçekleştirmek için uygun bir dönemdesin. Kendine güvenerek attığın emin adımların karşılığını kısa bir süre içinde alabileceksin. Boğa burcu aşk yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, söz konusu birlikteliğiniz olduğunda bencil düşüncelerinizi bir kenara bırakmalı ve elinizden gelenin en iyisini yapmaya odaklanmalısınız. Dönem içerisinde ilişkinize değer vermediğiniz sürece her şeyin daha da karmaşık olabileceğini bilmelisiniz. Partnerinizle çatışma içerisinde olmak size fayda sağlamayacaktır. Boğa burcu kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki konularda olabildiğince sabırlı davranmaya çalışmalısınız. Düşünmeden hareket ettiğiniz sürece hiçbir şeyin istediğiniz gibi olmayacağını bilmelisiniz. Doğru noktalara odaklanmakta başarı sağlamalısınız. Elinizden gelenin en iyisini yapabileceğiniz bir güne giriyorsunuz ve bu da sizi başarıya ulaştıracaktır. Bugün, söz konusu finansal durumunuz olduğunda olabildiğince olgun davranmaya çalışmalısınız. Plansız hareket ettiğiniz sürece hiçbir şeyin istediğiniz gibi olmayacağını aklınızda bulundurmalısınız. Şartları denge içerisinde tutmanın yollarını aramalısınız. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 3. sırada yer alan burcumuz İkizler ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün iç dünyanızdaki heyecanı ve ateşi dilediğiniz gibi ön planda tutabileceksiniz. İlgi ve sevgi görmek isteyen bir çocuk gibi hareket etme ihtimaliniz var. Kendinizi ortaya koyma gücünüz de bir hayli fazla. Kolayca iletişime geçebilir ve yönlendirmelerde bulunabilirsiniz. Ayrıca, bugün içerisinde bağlılıktan ziyade sizi tatmin edebilecek davranışlar ortaya koymak isteyeceksiniz. İçinizdeki yoğunluktan en doğru şekilde yarar sağlamanız gerekmekte. Bugün finansal konular gündemini meşgul edebilir. Gelirlerini arttırmak adına ihtiyaç duyduğun çeşitli fırsatlar ile karşılaşabilirsin. Sana tavsiyem bugün yaratıcı fikirlere ve farklı yollara karşı açık davranman olacaktır. Ayrıca çevrende uzun süredir ihmal ettiğin insanlar olabilir. Sevdiklerine vakit ayırman, enerjini yükseltirken, sevdiğin insanların değerli hissetmesine yol açacaktır. Geçireceğin bu keyifli günde anın tadını çıkarmanı tavsiye ederim.
İkizler Burcu, aşk yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, ilişkinizden yana olan isteklerinizin karşılık bulması için harekete geçmek isteyebilirsiniz. Her şeyin dilediğiniz gibi olması için zaman zaman mızmızlık da yapabilirsiniz. Yaklaşımlarınızı olabildiğince ciddiyet altında tutmaya çalışın. Birlikteliğinize odaklanmanız gereken bir sürece giriyorsunuz. İkizler Burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, işbirliği içerisinde olduğunuz kişilerle paylaşımda bulunurken olabildiğince ciddiyet altında hareket etmeye çalışmalısınız. Doğru yönlendirmeler sayesinde başarıya ulaşabileceğinizi aklınızda bulundurmalısınız. Kendinizi kısa zaman içerisinde toparlayabileceğiniz döneme giriyorsunuz. Bugün, finansal konularda yaşadığınız ufak tefek sorunların üstesinden gelmekte zorlanmayacaksınız. Gidişatı dilediğiniz gibi değerlendirme alma şansınız var. Elinizden geleni yapacak ve doğru adımlar atmaya çalışacaksınız. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 4. sırada yer alan burcumuz Yengeç ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün gerçekleştirmek istediğiniz her ne varsa onun üzerinde odaklanmak isteyeceksiniz. Bakış açınızdaki değişimden en doğru şekilde yarar sağlamaya çalışmalısınız. Sakinliğinizi ön planda tutmayı başardığınız takdirde her şeyin daha da memnuniyet verici olabileceğini bilmelisiniz. Tüm bahanelerinizi bir kenara bırakmalı ve harekete geçmelisiniz. Üzerinizdeki gerginlikten kurtulamadığınız takdirde zorluk yaşayabilirsiniz. Bugün çevren ile iletişimlerinin arttığı bir gün olabilir. Özellikle kariyerin ile ilgili konularda gelen farklı fikirler ve bakış açıları işleri senin açından fazlasıyla kolaylaştıracaktır. Bu sebeple içinde bulunduğun bazı karmaşıklıklar ve zor durumlar ile ilgili çevrene açık davranmanı tavsiye ederim. Desteklendiğini ve takdir edildiğini görmek enerjini fazlasıyla yükseltmeye yetecektir. Yengeç Burcu, Aşk Yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, duygusal tepkilerinizi yönetme konusunda ufak tefek sorunlarla karşılaşabilirsiniz. Bu nedenle, birlikteliğinizden yana çok rahat hissetmeyeceğinizi ve gerginlikler yaşayabileceğinizi de aklınızda bulundurmalısınız. Tersliklerin önüne geçemediğiniz takdirde her şey daha da zorlayıcı olabilir. Yengeç Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, bir şeyleri kafanızda kurgulamaya müsaitsiniz ve bu da olmadık şeylere takılı kalabileceğiniz anlamına gelmekte. Sırtınızdaki yükleri hafifletmenin yollarını aramalı ve kendinizi dengelemeye çalışmalısınız. Genel olarak sabırlı olduğunuz sürece herhangi bir olumsuzlukla karşılaşmayacaksınız. Bugün, finansal zayıflığınızın üzerine gitmek ve kısa zaman içerisinde kendinizi toparlamak isteyeceksiniz. Kuracak olduğunuz bağlantıların ne kadar önemli olabileceğini bir kez daha anlayabilirsiniz. Kişisel sorunları ve sıkıntıları ortadan kaldırabilecek güce sahipsiniz.
Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 5. sırada yer alan burcumuz Aslan ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün kişisel isteklerinizi gerçekleştirme noktasında yoğun enerjiler almaya başlıyorsunuz. Adım attığınız hemen her konuda başarı sizden yana olmaya başlayacak. Şansın genel olarak sizden yana olabileceği bir sürece giriyorsunuz. Olumlu düşüncelerinizle hareket etmenin yollarını arayabileceğiniz bugün içerisinde her şeyin istediğiniz gibi olmasını sağlayabilirsiniz. Hedefe kilitlenmeniz gereken bir gün. Bugün özellikle kariyer anlamında iletişimlerinin arttığı bir gün olabilir. Önemli görüşmeler içinde bulunabilir ve sonucunda çevrenin takdirini toplayabilirsin. İş çevren ile kurduğun bu pozitif iletişim, hedeflerin konusunda seni destekleyen önemli bir etken olacaktır. Ayrıca karşılaşabileceğin bazı aksaklıklar karşısında dikkatli olmanda fayda var. Kendine güvenmeli ve odağını yaptığın işten ayırmamalısın. Sana tavsiyem endişelerini bir kenara bırakman ve başarılarının keyfini çıkarman olacaktır. Aslan Burcu, Aşk Yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, biraz daha açık sözlü olmak isteyecek ve cesaretinizi ön planda tutmanın yollarını arayacaksınız. Güven kazanabileceğiniz bir güne giriyorsunuz. Her şeyi denge içerisinde tutmayı başardığınız takdirde mutlu ve huzurlu hissedebileceğinizi de bilmelisiniz. Odaklanmakta zorluk yaşamayacağınız bir gün. Aslan Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, kişisel isteklerinizi gerçekleştirme noktasında kendinizi daha güçlü hissetmeye başlıyorsunuz. İşbirliği içerisinde olduğunuz kişilere karşı sergileyecek olduğunuz tavrın da belirleyici olabileceğini unutmamalısınız. Kararlılık ortaya koyduğunuz sürece tüm sorunları ortadan kaldırabilirsiniz. Bugün, maddiyata dayalı konularda olabildiğince dikkatli olmalısınız. Gelir ve gider arasındaki dengenin sizi zorlayabileceğiniz bilmeniz gerekmekte. Tutumlu olmayı başardığınız sürece herhangi bir sorunla karşılaşmayacak olmanız da önemli. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 6. sırada yer alan burcumuz Başak ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün fiziksel ve zihinsel olarak kendinizi çok da iyi hissetmeyeceksiniz. Cansızlık nedeniyle gün içerisinde yapmak istediğiniz her şeyde engellendiğiniz hissedebilirsiniz. Sinirlerinizi bozabilecek hemen her şeyden kendinizi uzak tutmaya çalışın. Atak davranmak ve toparlanmak için harekete geçebileceğiniz bir güne giriyorsunuz. Kişisel sebeplerinizi bir kenara bırakmalı ve doğru olana odaklanmaya çalışmalısınız. Bugün geçmiş tecrübelerinden de yararlanarak kafandaki yeni projeler ile ilgili sağlam adımlar atabilirsin.
Detaycı tavrın bu konuda seni destekleyen önemli özelliklerden biri. Bu sebeple kendinden emin ve sabırlı davranmalısın. Ayrıca fazla alınganlık göstermemek konusunda dikkatli olmanı tavsiye ederim. Duygusallığının ön plana çıkması, çevrenden gelen her hareketi ve söylemi yanlış anlamana sebebiyet verebilir. Başak Burcu, Aşk Yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, duygusal görüşlerinizi birlikte olduğunuz kişiyle paylaşmak isterken biraz daha tutarlı olmaya çalışmalısınız. Yeni ve bilinçli kararlar almaya müsait olduğunuz bugün içerisinde tüm gelişmeleri lehinize çevirebilirsiniz. Kendinize olan güveninizi üst seviyelere çıkartmanız da gerekebilir. Başak Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, biraz daha objektif düşünmeye çalışmalı, elinizden gelenin en iyisini yapmanın yollarını aramalısınız. Kendi sıkıntılarınızın üstesinden geldikten sonra kendinize yakın hissettiğiniz kişilerin mesleki zorluklarıyla da ilgilenmek isteyebilirsiniz. Altından kalkamayacağınız sorunlarla karşılaşmayacaksınız. Bugün, kendinize olan güveninizi artırmanın yollarını aramalısınız. Olanlar üzerinde odaklanmakta herhangi bir sorun ve sıkıntı ile karşılaşmayacak olmanız da önemli. Kişisel çıkarlarınız doğrultusunda hareket ederken elinizden geleni yapmalısınız. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 7. sırada yer alan burcumuz Terazi ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, sözel iletişiminizden dilediğiniz gibi yarar sağlamaya başlıyorsunuz. Tavırlarınızın her açıdan belirleyici olabileceği bir gün sizi beklemekte. Yeteneklerinizi, hedeflerinize ulaşma noktasında daha da sağlam kullanma şansınız olabilir. Ayakta durmanızı sağlayacak enerjilerden en doğru şekilde yarar sağlamanız gerekmekte. Bu süreçte tek yapmanız gereken şey doğru noktalara odaklanmak olabilir. Bugün çevrende yaşanan olaylara karşı daha hassas davranabilirsin. Özellikle geçmişinde yaşadığın bazı olumsuz duyguların tekrar gün yüzüne çıkmaması konusunda dikkatli olmalısın. Olayları bütünüyle anlamadan ve dinlemeden tepki göstermekten kaçınman, geçmişte yaşanan olumsuzlukların tekrarlanmasını engelleyecektir. Sana tavsiyem olayları fazlaca irdelememen ve konuları zamana bırakıp çözmek konusunda aceleci davranmaman olacaktır. Terazi Burcu, Aşk Yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, zihinsel farklılıklarınızdan dolayı zorluklar yaşayabilirsiniz. İlişkinize odaklanma noktasında çok da başarılı olamayacağınızı bilmelisiniz. Hata yapmaya müsait olduğunuz bir güne giriyorsunuz. Huzursuzlukları ve mutsuzlukları kendinizden olabildiğince uzakta tutmaya çalışmalısınız.
Terazi burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, önemli bağlantılar kurmakta zorlanmayacak ve dikkatleri üzerinize çekmeyi başarabileceksiniz. Sorunlar ve sıkıntılar üzerinde rahatlıkla etkinlik gösterme şansınız var. Düşünceli davrandığınız sürece günü başarılı geçirebilirsiniz. Genel olarak atak davranmaya başlıyorsunuz. Gidişat sizi memnun etmeye başlayacaktır. Bugün, maddiyatla ilgili konularda kendinizi toparlayabilir ve daha mantıklı adımlar atmaya başlayabilirsiniz. Elinizden gelenin en iyisini yapmak isteyebileceğiniz bir sürece giriyorsunuz. Bulunduğunuz noktadan daha da ileri gitmek isterken hata yapmamaya çalışın. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 8. sırada yer alan burcumuz Akrep ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün yaşamınızı dilediğiniz gibi yönlendirmek isteyeceksiniz. Sahip olduğunuz enerjilerden yararlanma konusunda da herhangi bir zorluk yaşamayacak olmanız önemli. Yine de bu dönem içerisinde gerilimen olabildiğince uzak durmaya çalışmalısınız. Enerjinizi olumlu anlamda kullanmayı başardığınız sürece sorun ve sıkıntı yaşamayacaksınız. Düşünmeden, planlamadan herhangi bir adım atmamalısınız. Bugün senin için yeni fırsatlar doğurabilecek ilişkiler kurman mümkün. Kurduğun bu iletişimler gelecek ile ilgili endişelerini gidermek konusunda yardımcı olacaktır. Sana tavsiyem kendinden emin ve cesur davranman olacaktır. Ayrıca bugün elindeki işlerde verimli olabilmek adına sistemli ve planlı çalışmanda fayda var. Bu sayede her işe yetişebilir ve hayatın farklı yönlerini keşfedebilirsin. Akrep Burcu, Aşk Yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, şans sizden tarafa dönmüş durumda. Birlikteliğinizden yana yaşanan tüm sorunları ve sıkıntıları kısa zaman içerisinde ortadan kaldırma şansına sahipsiniz. Şimdiye kadar elde etmiş olduğunuz tüm bilgilerden de kolaylıkla yarar sağlayabileceksiniz. Olumlu gelişmelerle karşılaşabileceğiniz bir gün. Akrep Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, düşünceli davrandığınız ve planlı hareket ettiğiniz sürece her şeyin istediğiniz gibi olabileceğini bilmelisiniz. Dengeleri lehinize çevirmekte zorlanmayacağınız bir sürece giriyorsunuz. Elinizden gelenin en iyisini yaptığınız sürece her şeyi kısa zaman içerisinde toparlama şansına da sahip olabilirsiniz. Bugün, finansal konularda kendinizi göstermek isteyeceksiniz. Keşfedici yönlerinizi ön planda tutabileceğiniz bir sürece giriyorsunuz. İçinde bulunduğunuz şartlara uygun hareket etmeyi başarmanız da gerekiyor. Elinizdeki parayı daha mantıklı değerlendirin. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak.
Astrolojide 9. sırada yer alan burcumuz Yay ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, kişisel sakinliğinizi ve sessizliğinizi bozmanıza neden olabilecek gelişmelerle karşılaşabilirsiniz ancak bunların daha çok olumlu yönde olabileceğini de bilmelisiniz. Ateşli fikirleriniz doğrultusunda harekete geçmekten kaçınmayacaksınız. Kararlılık gösterdiğiniz ve başarıdan başarıya koşabileceğiniz bugün içerisinde tüm olumsuzlukları ortadan kaldırabilirsiniz. Kendinize güvenmeye devam etmelisiniz. Bugün isteklerin konusunda daha inatçı olduğun bir gün olabilir. Yaşadığın olumsuzlukları ve engelleri tekrar gün yüzüne getirip farklı çözüm yolları arayabilirsin. Bu durum gelecekte atacağın adımlar için de oldukça yardımcı olacaktır. Ayrıca düşüncelerini açıkça dile getirmende fayda var. Kendine güvenmeli ve senin için en doğru olan yolu denemekten çekinmemelisin. Baskın kişiliğini ön plana koyduğunda çevren tarafından gelen desteklerin arttığını sen de fark edebilirsin. Yay burcu, aşk yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, huzuru ve mutluluğu riske atabilecek her türlü durumdan olabildiğince kaçınmaya çalışmalısınız. Kişisel hedefleriniz doğrultusunda adım atarken, birlikte olduğunuz kişinin duygu ve düşüncelerini de göz ardı etmemeye çalışın. Geri dönüşü olmayan yollara girmediğiniz sürece kısa zamanda toparlayabilirsiniz. Yay burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki konularda genel olarak daha sakin ve sessiz davranıyorsunuz ancak gün içerisinde bunu tersine döndürebilecek durumlarda gündeme gelebilir. Karmaşık yollardan olabildiğince uzaklaşmalısınız. Kendinizi güvende hissettiğiniz sürece herhangi bir olumsuzlukla karşılaşmayacak olmanız da önemli. Bugün, finansal durumunuzla ilgili olan her konuda daha şeffaf davranmaya çalışmalısınız. Kendinizi koruma altına almayı başardığınız sürece tüm dengeleri lehinize çevirebilirsiniz. Doğru kararlar almanın önemini bugün bir kez daha anlayabileceksiniz. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 10. sırada yer alan burcumuz Oğlak ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, etrafınızda bulunan insanlara karşı gereğinden fazla sert tepkiler ortaya koyabilirsiniz. Hiçbir neden yokken ters davranmanız ve sonrasında pişmanlık duyma ihtimaliniz var. İletişim kurmakta heveslisiniz ancak bunun da en doğru ve iyi seviyelerde olmasını sağlamalısınız. Kendinizi kolaylıkla toparlayabileceğiniz bir sürece giriyorsunuz.
Bu konuda olabildiğince hevesli olmaya çalışın. Bugün çevrende yaşanan bazı olumsuz durumlar seni de etkileyebilir. Fakat bu olaylar ile ilgili ilk etapta çekimserliğini korumanda fayda var. Taraf tutmamalı ve olayları bütünüyle ele almadan kesin bir yargıya varmamalısın. Aksi takdirde ileride ortaya çıkacak bazı detaylar canının sıkılmasına yol açabilir. Sana tavsiyem aceleci davranmaman ve hem çevrene hem de kendine biraz zaman tanıman olacaktır. Oğlak Burcu, Aşk Yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, duygusal olarak kendinizi çok da iyi hissetmiyorsunuz ve bu da birlikteliğinize olan yaklaşımlarınızın olumsuz anlamda değişim gösterebileceğine işaret etmekte. Tutkularınızı ve düşüncelerinizi biraz daha tutarlı bir şekilde aktarmaya çalışmalısınız. Elinizden geleni yapmanız gereken bir gün. Oğlak Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki alanda hareket özgürlüğünüzün kısıtlandığını düşünebilirsiniz. Bilinçli yaklaşımlarda bulunduğunuz takdirde herhangi bir olumsuzluk yaşamadan bugünü tamamlama şansına sahip olabilirsiniz. Kendinizi ortaya koyarken de biraz daha dikkatli olmaya çalışın. Bugün, finansal durumunuz söz konusu olduğunda kendinizi gereğinden fazla kısıtlanmış hissedebilirsiniz. Bilinçli isteklerinizin peşinden gittiğiniz sürece herhangi bir sorun yaşamayacaksınız ancak tersine hareket ederseniz, her şeyin daha zorlayıcı olmasına sebebiyet verebilirsiniz. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 11. sırada yer alan burcumuz Kova ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, almış olduğunuz kararlar doğrultusunda harekete geçerken kendinizi yalnız hissetmeyeceğinizi bilmelisiniz. Çok daha istekli ve hevesli davranabileceğiniz bir güne giriyorsunuz. Cesaretinizden en doğru şekilde yarar sağlayabildiğiniz takdirde tüm olumsuzlukları geride bırakabileceğinizi de bilmelisiniz. Yüksek haz duygusuyla ilerleyebileceğiniz bir güne giriyorsunuz. Genel olarak her şey istediğiniz gibi olabilir. Bugün planlarında bazı ertelemeler yapman gerekebilir. Ani gelişen durumlar önüne rahat bakabilmeni engelleyecektir. Bu sebeple önünü tam olarak görmeden bir adım atmamalı ve yaşadığın engellerle teker teker yüzleşmelisin. Bu sayede iç huzurunu ve dengeni bozmadan, kendin için en doğru kararları alabileceksin. Ayrıca çevrenden farklı fikirler ve teklifler alabilirsin. Bu durum ilk etapta ne kadar heyecan verici olsa da, olayların iç yüzünü tüm açıklığı ile görmeden adım atmak konusunda aceleci davranmamanı tavsiye ederim. Kova Burcu, Aşk Yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, birlikteliğinize karşı olan duygu ve düşünceleriniz daha da yoğunluk göstermeye başlıyor. Genel olarak aktif yaklaşımlarınızla dikkat çekmeye başlıyorsunuz. Amaçlarınız doğrultusuyla hareket ederken her şeyin istediğiniz gibi olabileceğini bilmelisiniz. Kendinizi toparlamakta zorlanmayacağınız bir gün.
Kova burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mantığınızda hareket etmeye çalışmalı ve elinizden gelenin en iyisini yapmaya odaklanmalısınız. Düşünceli davrandığınız sürece her şeyin üstesinden gelebileceğinizi de bilmelisiniz. Sahip olduğunuz zekadan da en doğru şekilde yarar sağlamanız gerekmekte. Doğru noktalara odaklanmaya çalışın. Bugün, finansal olarak zorluk yaşayacak olursanız, kendinize yakın hissettiğiniz kişilerden yardım istemekten kaçınmamalısınız. İçinde bulunduğunuz zorlayıcı durumdan tek başınıza çıkmak istiyor olabilirsiniz ancak bunun şu an için çok da mümkün olmadığını bilmelisiniz. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide son sırada yer alan burcumuz Balık ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün kendinize ait değer yargılarınız ve ruhsal tepkileriniz arasında beklenmedik çatışmalar yaşanabilir. İçinizdeki dürtüler doğrultusunda hareket etmekte zorlanabilirsiniz. Sonrasında pişmanlık duyabileceğiniz adımlar atmaya müsaitsiniz. İsteklerinizden en doğru şekilde yarar sağlamaya çalışmanız gerekmekte. Sizi mutlu edebilecek sonuçlara odaklanabileceğiniz bir gün olsa da tüm olumsuzlukları göz önünde bulundurmayı unutmayın. İsteklerini gerçekleştirmek adına daha sabırlı ve sakin adımlar atman gereken bir dönemdesin. Bazı konularda fazla hevesli olduğunu biliyorum. Fakat acele ile hareket ettiğinde çeşitli hatalar yapabilirsin. Bu sebeple kendine güvenmeli ve yavaş ama kararlı adımlar ile ilerlemeye devam etmelisin. Ayrıca yakın çevrenin desteğini üzerinde hissedeceğin bir gün olabilir. Sevdiklerin ile geçireceğin keyifli zamanlar, enerjini ve motivasyonunu fazlasıyla yükseltecektir. Balık burcu, aşk yorumu. Aşk ve ilişki hassasiyetinize bugün, derinliklerinizde hissettiğiniz duygu ve düşünceleri birlikteliğinize aktarmayı başardığınız takdirde daha mutlu ve huzurlu hissetmeye başlayacağınızı da bilmelisiniz. Kurulan her bağlantıdan olumlu anlamda geri dönüşler elde edebilirsiniz. Yalnız olanlar için de güzel gelişmeler yaşanmaya başlıyor. Balık burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, yeni iş bağlantıları kurmakta zorlanmayacak ve başarı olarak adlandırdığınız noktaya adım adım yaklaşacaksınız. Sahip olduğunuz cesaretin size fazlasıyla yardımcı olabileceğini de bilmelisiniz. Kendi derinliklerinize yönelebileceğiniz bir güne giriyorsunuz. Genel olarak kararlılık ortaya koymaya çalışmalısınız. Bugün, söz konusu maddi durumunuz olduğunda sizi biraz daha rahatlatabilecek gelişmelere yönelebilirsiniz. Kişisel sınırlarınızı olumlu anlamda genişletebileceğiniz bir sürece giriyorsunuz. Şartları lehinize çevirme şansına sahipsiniz. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Eğer videomu yararlı bulduysanız, kanala abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayınız. Keyifli günler dilerim.